Evet kıymetli dostlarım, hepinize merhaba. Bugün yine kırlara çıktık. Şu çiçeklerin güzelliğini göstermek istiyorum size. Bugün aslında ben kekik toplamaya geldim. Kaya kekiği. Kekiğin bir birçok çeşidi vardır. Ama ben kaya kekiği toplayacağım. Onun damıtma yoluyla suyunu çıkaracağım. Şifa kaynağıdır derken tam böyle kekiklerin yanına geldik. Bu sırada kantoron çiçeklerini gördüm. Şu görmüş olduğunuz kantoron çiçekleri. İsmini duymuşsunuzdur. Onlardan toplamaya başladım bir arada. Kekiği bıraktık. O kantoronlardan toplamaya başladık. Şu sarı kantoronlardan. Nerede var, nerede var, nerede? Evet, şurada bir sürü var daha. Şöyle gidelim. Şunu da alalım. Hemen şöyle köklerinden çıkarmıyoruz. Köklerinden çıkarmazsak seneye tekrar bulabiliriz. Ama kökünden çıkarırsanız seneye falan çıkmaz. Şu şekil. Fazla toplamayacağım zaten. Geçen yıllarda toplamıştım biraz. Bugün biraz daha toplayacağım. Esas bulabilirsem kekik toplayacağım. Kekik. Kaya kekiği. Damıtma yoluyla onlardan suyunu çıkaracağım. Şu kekiklerden, şu mor kekiklerden, şunlardan, bunlardan. Evet. Arabaya gidelim. Makasımızı alalım gelelim. Orada bir tane gördük. Galiba var gibi. Neyse, arabadan çuvalımızı ve de makasımızı getirelim. Havada biraz dönüştürüyor. Yağmur yağacak gibi. İki gün önce bayağı bir yağmur yağdı. Seller meller geldi. Allah'tan can kaybı olmadan atlattık. İnşallah kazasız belasız götürürüz. Evet, şuradan çuvalımızı ve makasımızı alalım. Bagajı da kapatalım ki. Ay. Evet. Kantaronları, kantaron için bir şey almadık ama bir kenara koyarız artık onları da. Orada gördüm bir kekik şeysi. Topladım kekikleri de göstereyim ben size bu arada.
Hemen bir çuvala yakın. Şöyle görüyorsunuz herhalde. Çuvalın içine attık. Tabii bu kekikleri kesinlikle köklerinden çıkarmıyoruz arkadaşlar. Köklerinden çıkarırsanız zaten biter. Seneye bir şey kalmaz. Köklerin üst taraflarından, dış tarafından kesiyoruz. Seneye işte tekrar o köklerinden şöyle makasımızla kesiyoruz. Şöyle alıyoruz şöyle arkadaşlar. Şu şekil. Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Şöyle şuradan da alalım. Onları şöyle çuvala atalım. Bunlar güzelce yıkanacak. Yıkandıktan sonra imbiklere koyarak imbiklere koyarak Allah'ın güzelliğine bir bak. Her taraf çiçek. Bu sene yağmur çok yağdığı için her taraf çiçek, çeşit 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 çiçek. Sarısı var, kırmızısı var. Şunların güzelliğine bir bak şunların. Küçücük küçücük böyle çıkmışlar. Ne kadar güzel. Evet, çekimi ara veriyoruz. Aramaya devam. Her yerde olmuyor bu kaya kekiği. Kayalık olan yerlerde oluyor genellikle. Ee, şu orman içine de bakacağız biraz. Bulabilirsek toplayacağız. Evet. Topladığımız kekiklerimizi şöyle çuvaldan çıkardık. Serdik. Bir gün sonra tekrar kekik suyu çıkarmaya devam edeceğiz inşallah. Çuvalın içinde durursa kızışır, rengi bozulur diye yaydık şöyle. Evet, sistemi kurduk. Damıtma usulüyle kekik suyu çıkarma. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Üstünde soğutma suyu. Altında kaynıyor, kazanda buhar olarak Bu üstteki huniye vuruyor. Bu üstteki huniden soğuk su katıyoruz. Soğuk su vasıtasıyla tekrar su haline dönüşüyor. Ve şu bidoncuğun içine damla damla akıyor. Fazla da değil. Anca damla damla akıyor. Görebiliyor musunuz damlayı? Şöyle göstereyim size. Meşakkatli bir iş. Sabahleyin erken saatlerinde başladık. Şu anda saat iki oldu. beş litre bir şaşal çıkardık işte henüz daha. Böyle tek damla, tek damla, tek damla. E tabi uzun süre beklememiz gerekiyor. Alttan aygazımızla ısıtıyoruz. Daha önce ateş yakıyorduk. Şöyle bidonun dibinde göstereyim ben size. Böyle buraya birikiyor. İmbik, bir diğer adı imbik diyorlar buna. İki bölmeli. Üstte soğutma suyu var şurada. Buraya su ilave ediyoruz bittikçe. Ve soğutup dışarı gidiyor. Alttaki de kazandan buharlaşarak üste vurup tekrar su haline dönüşüp gördüğünüz gibi buraya damla damla birikiyor. Evet, bu şekilde sistem. Bundan sonra kekik suyu çıkarma işlemi bittikten sonra nane ekstresi çıkaracağız. Nane suyu çıkaracağız. Nanelerimiz var. Nanelerimizi bu imbiğimize atacağız. Bu imbikte nane suyu çıkarmaya başlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Evet, akşama kadar beş, on, on beş, on beş litre üç su şişesi kekik suyu çıkarttık. En sondaki, en sağdaki nane ekstresi. Hepinize iyi günler diliyorum.
Ha, babam mı orada?